Savaşın acılarını geride bırakıp geleceğe dair umutlarını tuvale yansıtıyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın annesi Tenzile Erdoğan'ın adını taşıyan merkezde yüz çocuk eğitim alıyor.
Burası benim okulum.
Afrin'de açılan Tenzile Ana Yetim ve Kültür Merkezi yetim çocukları hayata bağlıyor. Çocuklar resim ve müzikte yeteneklerini keşfederken bir yandan da eğitimlerini sürdürüyor.
Merkez açıldıktan sonra hayatımız çok güzel oldu ve her gün yeni bir ümit öğretir. Merkez bizim evimiz gibi.
Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Biz burada çok mutluyuz. Biz burada Türkçe ve müzik öğreniyoruz.
Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde terörden temizlediği bölgelerde açtığı elliden fazla merkez ve yetimhanede on bine yakın yetim çocuğa hizmet veriyor.